Arkadaşlar.
Nasıl bakıyorsun öyle?
Merhaba.
Söyle bakalım ayna aynarın.
Merhaba. Hemen güzel yapma.
Sen kilo mu almışsın?
Çok ince.
Çorba yiyince kilo almışsın ha? Spor yapman lazım. Haklısın.
Niye?
Formumuzu korumak lazım değil mi? Evet, Mustafa da burada yapıyor sporunu. Sen de mi kilo aldın oğlum?
Evet.
Nereden aldın?
Bak şimdi.
Nereden aldın kiloyu bakalım?
Bak bunu.
İn bence, bu tehlikeli senin için. Tamam in oğlum, sonra başkasını da yapalım, hadi gel. Ablan gibi yapalım ablan. Ayşe Hafsa'ya bak. Sen de mi bundan yapacaksın? Tehlikeli kızım. Çok mu kilo aldın sen? Nereden aldın?
Çok ince.
Çorba yiyince aldın. Kilo almak, alınca büyüyor musun?
Hı hı.
Nasıl oluyorsun kilo alınca?
Böyle.
Nasıl böyle? Kilo, kilo almak ne demek?
Çakal. Ee, Chico.
Şişko. <laughs> Biliyor musun sen? Aferin benim kızıma.
Chico.
Şişko.
Ben böyle denemiştim dostlar.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Spor mu yapıyorsun?
Hadi tutu.
Bak şuna gel. Ablan gibi otur bak buraya gel. Gel. Öbürüne sen otur gel. Bak bu da bir spor yapmanın başka bir yolu. Salıncakvari tarzı. Ha işte böyle. Ablan kilo almış Mustafa. Sen de aldın mı? Motor geliyor bak Mustafa.
Allah.
Allah. Nasıl gidiyor?
Hani bak. Zaten.
Düşeceksin Mustafa. Heh, oldu mu şimdi? Mustafa oldu mu?
Öyle. Onu artık bahçede dedim ben.
Evet gidelim bence de.
Anne buraya yaptım bak.
Yavaş. Yavaş. Ondan da eksik kalıver ya. Hepsine koşuyorsun Hafsa. Şimdi Mustafa da çıkacak.
Ama önce beni tut.
Ben tutmadan yapmaya çalış bakalım. Yapabilecek misin?
Yapamam.
Kilo almışsın ya, belki yaparsın.
Ama önce bana ver.